Kurucusu ve sosyal medya içerik üreticisi Levent Öncü, Kahve Demleme Atölyesi, birlikte kahve
Program çok iyi başladı. Söyleşiler, atölyeler, workshoplar, konserlerle beraber devam ediyor. Yaklaşık 2 gündür 35 bin kişiyi ağırladık. Ciddi bir katılım var. Halkımız mutlu. Şehrimizin yaşayan vatandaşlarımız Edirne her şeyin en güzeline layık. Lavanta Festivali ile başladık. Kabakla devam ettik ve bugün kahve ve çikolatayla devam ediyoruz. Bu akşam bitiriyoruz. Ama görüyorsunuz halkımızın ciddi teveccühü var. Ben yoğun ilgi gösteren hem yerli vatandaşlarımıza hem Bulgaristan ve Yunanistan'dan festivalimize katılan turistlerimize teşekkür ediyoruz. Bizimle beraber 2 gün boyunca çok ciddi Türkiye'nin kahve demlemecileri, cezve ibrik şampiyonları, kahve uzmanları bizimle beraber oldular. Workshop yaptılar, atölye yaptılar. Kahve konusunda nitelikli kahve ve 60'a kahve demleme. Tabii bu topraklar 473 yıldır Türk kahvesi kullanıyoruz. Türk kahvesi UNESCO somut olmayan kültürel mirasında Türk kahvesi olarak 2013'te somut olmayan kültür mirasına dahil edilmiştir. Edirne Valiliği himayelerinde gerçekleştirilen Kahve ve Çikolata Festivali beklediğimizden çok fazla ilgi gördü. Katılım gösteren, emek veren herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çikolata yiyorlar, kahve içiyorlar. İnsanlar çok mutlu. Ben de bunlardan son derece mutlu oldum. Burada Sayın Valime de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Kahveli ve fındıklı ikramlı, muzlu ve bici bebeli, Earl Grey çaylı. 16'lı kutumuz 85 lira.
Festival çok güzel, çok eğlenceli geçiyor bizim için. Biz de çok memnunuz Edirne'de olmaktan, Edirne halkıyla birlikte olmaktan çok memnunuz. Ya Edirne halkı çikolatayı çok seviyormuş, kahveyi de çok seviyorlarmış. Bunu anladık. Çok teşekkür ederiz burada. İlgi çok yüksek açıkçası. Hani biz bu kadar fazla insan olmasını da beklemiyorduk ama buraya geldikten sonra böyle çok şey olduk, mutlu olduk. İnsanların hani beğenmelerine, sevdikleri için çok mutluyuz.
Festivale ilgi beklediğimizin çok üstünde. Gelen ziyaretçilerimiz de kahveyle çok ilgililer. Birçoğu evinde aslında kahve deneyimi yapıyormuş ama ufak tefek ayrıntıları önemsiz olarak görüyorlarmış. Burada bunların ne kadar önemli olduğunu keşfediyorlar. Ufak bir derecenin bile değişmesiyle kahvenin nasıl güzelleştiğini görüyorlar burada. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Hani ev kullanıcısını daha fazla kahveyle buluşturmak bizi her zaman mutlu eden bir şeydir. Festival çok güzel geçiyor. Beklediğimizin çok üstünde. Valilik çok güzel kurgulamış. Anonslar tam zamanda yapılıyor. Gelen kişilerin title'ları, ünvanları çok güzel anlatılıyor. Katılımlar da çok yoğun geçiyor. Beklediğimiz çok üzerinde ilgi var. Yani 20 kişilik bir kontenjan varsa en az 35-40 kişi başvuru yapıyor. Gayet memnunuz.